Tatvan Belediye Konservatuvarı Koordinatörü Suat Vecel daha çok sanatsal faaliyetler yapmak istiyor. Fakat Tatvan'da sanatsal kültürel çalışmalara yardım verilmiyor. Suat Vecel Aso dergisine yaptığı açıklamada, biz konservatuar olarak tiyatro ve halk oyunları gibi sanatsal çalışmaları Tatvan halkına sunmak istiyoruz. Ama imkansızlıklardan dolayı gençliğe ve engellilere verebileceğimiz katkıyı arzuladığımız düzeyde verememenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Umuyor ve diliyoruz sesimiz duyulur, gerekli destekler verilir. Bizlere de el birliğiyle çok güzel faaliyetlerin gerçekleşmesi düşer, dedi. Aso dergisi olarak bizler de Tatvan'a, Tatvan gençliğine ve engellilere faydası olacağına inandığımız konservatuvar faaliyetlerinin destek göreceğini umuyoruz, diliyor ve inanıyoruz.